Sizlerle birlikte Livetopia oyununda birkaç tane evlere bakacağız. Allah. Bu arada benim karakterim normalde böyle değil. Bu oyun hala beni... Ay bu ne? Bu oyun hala beni eski karakterimi gösteriyor. Saçma. Neyse şimdi evlere bakacağız. Oyuna bir şey oldu. Özel. Favori. Hilal'da evi orman. Ormana yeni bir ev gelmiş. Şimdi ormana gideceğiz ve ormanda ev seçeceğiz. O evi deneyeceğiz yani. Nereye? Aa, acaba nereye gitsem? Uy. Burası iyi. Aa. Ha, gene. Ha, doğru, ilk önce evimizi seçtim. Brookhaven'da böyle olmadığı için. <laughs> Şimdi bu evi gezeceğiz. Baya güzel bir ev. Bakın karakterim normalde benim böyle. Neyse. <laughs> Böyle bir ev. Güzel. Azıcık bungalov evleri şey yaptı bana ama. Olsun Allah. Burada ne var? Öncelikle burası benim birazcık dikkatimi çekti ve birazcık saçma geldi. Bir şey diyeceğim yani. Burası gizli geçit gibi. Buraya gittiğinizde direkt ay salona çıkıyorsunuz. Neyse. Birazcık saçma olmuş sanki. Neyse. Burada bir tane kapı var. Burası çamaşır odası gibi bir yer. Böyle. Güzel. Yani bir şey yok. <laughs> Burası süpürge var. Burası mutfak. Büyük bir mutfak. Burası muhtemelen tuvalettir diyeceğim. Tuvaletmiş. Öyle. Duş yok bizim tuvalet gibi. <laughs> Alttakinde duş yok. Üsttekinde duş var. Buradan gene şuraya geçebiliyoruz salona. Abi böyle benim belim kırılır, boynum ağrır yani. Dursam öyle. Neyse. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet. Karşıma ilk önce bu oda çıktığı için bu odaya gideceğim. Burada minik bir şey var. Küvet. <laughs> Aklıma gelmedi. Burada sabunlar var. Değişik. Bir tuvalet. Aa, şurada da Arolbi'ler var. İkili yer. Güzelmiş. Ay. Kilitledim mi ben? Kilidimi aç.
Aa, açılmıyor arkadaşlar, burada kaldı. What? Ay, avatar dedim. Bu ne? Çık. Çıkamıyorum. Kilidini aç. Ha. Allah'ım, çıkamıyordum. Burada ne var? Burada bayağı yani küçük ya da büyük bir <laughs> oda var. Bir de Livtopia oyununun Türkçe olması benim çok hoşuma gidiyor ve evler çok farklı böyle. Çok hoşuma gidiyor. Yani ne bileyim. Bak gene açılmıyor. Bu kapıda bir şey var. Ha. Burada merdiven de değil mi? Burası spor salonu. <laughs> Küçük bir spor salonu. Küçük yani tatlış bir şey o da. Bir de burada çok çirkin olmuş. Ne oturuyorum? Çok güzel. <laughs> Neyse. Ama buradan şey gidiyor. Böyle dönebiliyoruz. Wow, diğer odaları görüyoruz. Ay, gidemiyorum buradan. Ya. Öf. Bir dakika, burası neresi abi? Ben burayı görmedim. Ya kilidini aç lütfen. Heh. Ana, burada şey varmış. Açıl. Böyle sandalye yeri var. Ya Allah'ım. Neyse. Yukarı çıkıyoruz tekrardan. Fıtı fıtı fıtı. Burada ne var? Aa, küçük bir pembiş oda var. Çok güzel. Bu niye yerde? Böyle pembiş bir oda. Çok tatlı. Böyle kalpli aynası var bence, çok tatlı. İyi. Neyse. Açıl susam açıl. Burayı gezdik mi? Hayır. Burası böyle oturuyorsun. Güzelmiş oturma pozisyonu. Ama şunları seviyorum. Böyle. Şezlong'da oturuyormuş gibi oluyor. <laughs> Aynı şeyleri kullanıyorlar bazen. Böyle böyle oturuyorsun. Evet, burası tuvalet. Açamıyorum kapıyı. Neyse. Şimdi bu evi gezdik. Yani ben buraya 10 üzerinden böyle ne bileyim. Şurası birazcık eksi yer. Çünkü çok saçma değil mi? Ondan sonrası çok eksi bir yeri yok gibi. Yani ben buraya 9 veriyorum. 9. 10 üzerinden 9 veriyorum. <laughs> İyi puan aldı gene ev yani. Güzel ev bence.
Şimdi diğer eve geçebiliriz. Topya evinde sanırım. Yeni bir ev varmış. Bu arada bir sürü yeni bir ev var. Ben Livtopia'ya hiç girmediğim için o özel evler de varmış. Ben bunları hiç bilmiyorum. Arkadaşlar, bu evi bitirdikten sonra o su altı evine gideceğim. Kesinlikle çok merak ediyorum. Evet. Siz de gördünüz orayı. <laughs> Neyse. Bakalım nereye inşaat edelim. İnşaat. Buraya inşaat edelim işte. Evet, evimiz şimdi kurulacak. Woo. Hadi bakalım. What? Bu aynı ev. Ben ay avatara tıklayıp duruyorum. Aa. Bir dakika, aynı evleri buraya yapabiliyor muyuz? Hi. O zaman arkadaşlar şu evi merak ettim ben. Ay hayır dedim. 79 Robux'a ev var. Birazcık dijital bir eve benziyor. <laughs> I sing it up my self. Evet, evin girişi böyle. Daha çok şey yapamıyorum. Böyle değişik bir ev. Değişik. Evet, çok yaklaştırdım sanırım. Açıl. Suzan açıl. Evet. İlk girdiğimizde şu görüntü yani. Salon görüntüsü. Bu koltuklar çok şeker. <laughs> Alan. Buradan yap diyor. Neyi yapayım? Bunu yapayım. Evet. Şu an onu yapıyoruz. Bir de o yapma şeyleri galiba yeni geldi. Bilmiyorum ama. Ya bakayım ben bunu. Neyse, burada dursun. <laughs> Neyse. Başka şeylerle uğraşmayalım. Kaç dakika oldu bakalım. Bakamıyorum. 8 dakika. Ay yürüyemiyorum. 9 dakika oldu. <laughs> Evet, buraya. Burası yatak odası ama aşağıda yatak odası yani olması bilmem. Neyse, güzel. Güzel bir yatak odası. Açıl. Penguşuri. Tuvalet. Tuvalet. Güzel. Duş var. Burası genel çamaşır odası gibi. Ay. Allah, ölüyordum. <laughs> Daşıyorum.
Evet. Yukarı çıktığımızda şu kapı karşılıyor ve ne? Boş bir şey. Evet, bu yatak çok şeyde ya. Çok böyle şey, ne bileyim. İşte <laughs> çok kenarda. Ne? Odanın çalışma odası var. Burada bir balkon var. Burası balkon şey. Ay! Ya. Bunda niye uçmak yok ya? Uçmak istiyorum. Arabalarda uçmak yok mu acaba? Hadi! Daha seni bekleyemem yani. O kadar da yavaş açılan kapı yok yani. Evet. Burada bir tuvalet var. Aa, şu birazcık hoşuma gitmedi. Yani çok böyle hem göze çarpıyor böyle, çok kötü, kötü duruyor yani. O yüzden buradan bir puan daha kırıldı. Bu arada ev 3 katlıymış. Buraya gezdik mi? Hayır. Evet, burada da genellikle mavi, ne bileyim, bir oda var. Böyle şu camı hoşuma gitti. Ve burada da giyinme odası var. Yine biliyor musun? Açıl bakalım kapı. Şimdi bu odaları hepsini gezdik galiba şuradan. Bakayım. Evet, gezdik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bir kat daha var. Ha, balkonmuş burası. Ha, burası birleşen o yer. Burası böyle koltuklar. Güzel. Ne çabuk akşam oldu. Kızartma yap. Wow. Yiyorum. Neyse. Şimdi bunu bırakalım, bir koyalım. Yere koyduk. Evet. Burada bir kapı var şöyle. Aha. Buradan başlayacağım ilk önce. Burada televizyon, işte bilmem ne. Planlar. Planlar, planlar. What? Çıkmıyor. Burada da müzik odası var. Güzel.
Şarkı söyleyecek mi?
Just have a little drink, babe. Stay up and turn this night into something that stays. Just have a little drink, babe. Let me be your best friend now.
Güzel.
You're making me feel so that's good. Just have a little drink, babe. Stay up and turn this night into something.
Bu benim sesim değil yalnız. <laughs> Planlıyormuşum. Wow! Evet, burası güzelmiş. Şimdi aşağı ineceğiz ama inemiyoruz. Evet, indik. Şimdi şuraya gezeceğiz. Şurayı. Karşısında yine böyle bir yer var. Spor odası. <laughs> Spor salonu. Minik spor salonu. Ay. Baga girme ya. Allah Allah. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Gel. My patient is stable, the system, my timing. Evet, burada da gene oturma odası var. Genellikle aynı şeyleri kullanmışlar. Avlu. Ha. Evet, şu eve gidecektik arkadaşlar. Bu eve gitmek istiyorum. Su altıyı çok severim. Kesinlikle su altı. Evet, giriş yapmak istiyorum. Lütfen bana giriş yapın. Giriş yapın mı? 111, 112, 112 mi? 111 <laughs> mi? Evet. 101, 102, 103. Maceran Resifi odası. Ben 203'e gitmek istiyorum. 203. Giriş yapıldı. Odana gidebilirsin mi? Gidilsin mi? Evet. O zaman gidiyoruz. Evet. Şu an odam burası. Geleyim. 203. 203. Evet. <laughs> Yanlış okuyayım bazen. Evet. Of. Ne güzel lan. Evet. Şu an odaya aşık oldum. Bizim dünyada hiç böyle şey. <laughs> Aa, bilgisayar sesi de varmış. Ben onu bilmiyordum. Neyse, burada güzel bir yatak var. Orada koltuklar var. Bakın. Neyse, uyumayalım. Kalk. Kalk. Böyle küçük tatlış bir oda. Burada da tuvaleti var. Güzel. Açıl şuşum açıl. Şimdi evimizi kilitleyelim. Temizlik odası var ya. Adamın her şeyi yapmış.
Temizlik odasına gireceğim. <laughs> Bir şey yok ki. Şimdi dışarı çıkabiliyorsak dışarı çıkacağım. Asansör yukarıdaymış. 202, 201, asansör hala yukarıda gösteriyor. B2, B2, exit. Ana ben yukarı çıkmamışım ki. Asansör yukarıda diyordu. Ben en yukarıdan istiyorum ama. Acele. Ya of, niye buradan almadım ki? Keşke 103'ten alsaydım. Neyse. Bir dakika, B kaça kadar var? B4'e kadar var. Hangi B2? Evet, burası da böyle bir yer var. Otel gibi, otel tarzı. B2 asansörü burası. Niye dışarı çıkamıyorum ben ya? Yemek yeme yeri var. Çıkma yeri burada. B2 diyor hala mal. Ah! Neyse. Ana yukarı çıktım. Ay bir dakika, dışarıya mı çıkıyoruz buradan? Burası dışarısı, suyun içinde olmam lazım benim. <laughs> Neyse burayı da gezelim. Sonra videoyu kapatırız. My patient is timing, the system timing. My patient is timing, the system timing. Bu ne var? Kaynak, hip hop, Topyo stes. Bunlar ne? Bir dakika. Aa, buradan odaları seçiyoruz. Kaynak ne acaba? Ben hip hop seçeceğim. Başka bir otel burası bu arada arkadaşlar. Ana çok güzel oda lan. Oo, buradayız sabaha kadar. Zaten sabaha kadar buradayım. Hip hop. Hip hop hiç bilmiyorum ama duymuştum. Ne? Şurada ilgini seviyorum. Aa! Ha, sipariş de verebiliyorsun.
Ne siparişim geliyor değil mi? Nerede teslim edildi pardon? Nerede benim kapımda? Ana. <laughs> Saçma şeyler söyledim ya. Hadi yiyelim. Ben yemeği yere attı. Nimet o nimet. Ya ben mi beceremiyorum? Aa, bir ısırıkta bitti lan. Aa, yeni şey gelmiş. Livetopia. Oradan değiştirebiliyorum şeyini. Diyor şu an arkadaşımız. Neyse. Çok güzel bir oda. Açıl kapı. Açıl. Ben çok güzel. <laughs> Tamam. Arkadaşlar, videoyu bitireceğim burada. Ay. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.